Şimdi sırasıyla, yani sırasıyla derken hem oy pusulasındaki sıra hem de soy isim sırasıyla ilk konuşmacı olarak değerli büyüğüm Hakan Dedeoğlu'nu mikrofona davet ediyorum.
Sayın başkanlarım, değerli büyüklerim, sevgili hanımefendiler, gençler ve çok kıymetli Cumhuriyet Halk Partililer, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Değerli dostlar, 35 yılı aşkındır Cumhuriyet Halk Partili aktif bir üye olarak bu partinin dışında sağında, solunda, ilerisinde, gerisinde asla olmadım. Her zaman kazansam da kaybetsem de bu partinin Mustafa Kemal'in ilkeleri doğrultusunda mücadele etmeye devam ettim. Burada özellikle büyüklerim var karşıda. 1980 darbesiyle kapatılan ve sonrasında 93 yılında açılan partimin Lüleburgaz İlçe Örgütü'nde göreve başlayarak ve hala devam ederek bugünlere gelmiş bulunuyorum. Lüleburgaz'da bu 35 yıllık süreç içinde birçok sivil toplum hareketinin içinde bulunan biri olarak Atatürkçü Düşünce Derneği'nin Lüleburgaz Şube Kurucu Başkanıyım. Aynı zamanda seçilmiş başkanıyım. Onun ötesinde 19-20 yıl Tema Vakfı'nın tüm Trakya'da bazen de aşan biçimiyle mücadelesinin içinde olmuş birisiyim. Ve sizleri ve bizleri ve tüm halkımızı ilgilendiren ülkedeki ilk plan olan Ergene Havzası Çevre Düzeni Planı'nın gerçekleşmesi sebeplerinden birisiyim. Ve mevcut bugünkü iktidar 2004 yılında bu çaba ve çalışmalarımızdan dolayı resmiyet kazandırdı ve sonrasında Türkiye'de 26 çevre planı bu Ergene planından doğdu. Plandan neden bahsettim? Çünkü Kent planlamasında plansızlık asla taban olmadıkça doğru gelişemez. Bu bölgesel planlar, il planı, akabinde ilçe planları ve tüm yaşamımıza kadar yansıyan şekle dönüşen anlayışlardır, kayıtlardır. Dolayısıyla Türkiye'de birçok rantın oluşmasının temel sebebi de bir zamanlar Sayın Demirel'in plan mı, pilav mı dediği meseleden kaynaklanmıştır. Bunun dışında 1993 ve 95 yıllarında Lüleburgaz Spor As Başkanlığı'nı yürüttüm ve o dönemde en çok dikkat ettiğimiz konu yerli çocuklarımızı hayata kazandırmak, hatta ikinci liglere kadar giden çocuklarımız oldu. Böyle bir görev olduğunda tekrar bu yerine getirilecek. Hatta o konuyla ilgili 23 mahallede ikişer, yani toplamda 45-50 tane büfe yaptırmayı planlıyorum. Ve uzun yıllardır Lüleburgaz'da sorun olan maddi sıkışıklık sebebiyle küme düşen Lüleburgaz kesinlikle nefes alacak arkadaşlar. Ana tema olarak da mevcut 20 yıldır devam eden Cumhuriyet Halk Partisi Belediye'mizin gerçekten önemli büyük projeleri oldu. Ancak gördüğüm kadarıyla geldiğim takdirde bu projelerin tekrar projelendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bir şeyi yapmak gerçekten önemli ama işletmek ve detaylandırmak daha da önemli olduğunu görüyorum. Bir diğer konu çöp ve çöplük meselesi. Lüleburgaz'da çöp gerçekten önemli bir sorun. Bunun kesinlikle sürdürülebilir olması ve ilk önce de ayrıştırma sürecini tamamlayarak bunu yapmaktan yanayım. Eğer başarırsam mutlaka bunu gerçekleştireceğim ve özellikle yine eskiler bilir, 1995 yılında Çetin Yelmez Başkanım döneminde o günkü meclis, şu anki çöplük 358 dönümdür. Orada Atatürk Ormanı ismiyle bir karar aldı. Eğer Allah nasip ederse 358 dönümde 50 bin ağaç yapar ki o gün başarsaydık bunu bugün kent ormanı bitmişti. Pazar yeri konusu yine gerçekten önemli ve büyük bir projeydi. Ancak çok büyük oluşu artı ilişkilerdeki sorunlar nedeniyle ne yazık ki özellikle kışın soğuk olduğu için sağlıksız bir ortam olduğunu düşünüyorum. En kısa zamanda onun karşılıklı olarak daha sıcak, samimi ilişkilerle ve artı semt pazarlarıyla da beslenerek düzenlenmesi gerektiğini düşünüyorum.
Bir diğer konu Lüleburgaz eğitim seviyesi en yüksek ilçelerden birisi. Dolayısıyla sizin de bildiğiniz gibi ortalama 30 bin civarında öğrencisi var. Bu öğrenciler için çok acı bir şey. Bugüne kadar bir salonumuz vardı, o da dere boyunda ve rutubetten ne yazık ki sağlıksız oldu. En sonunda onu da yıktık. Şu an okulların salonları dışında 30 bin çocuğumuzun, büyükleri saymıyorum, hala hazırda bir salonu ne yazık ki yok. Diğer konu gençleri olduğu gibi tabii yaşlıları da var. Yaşlılar evi ihtiyacı var mıydı yok muydu derken şu an yaşlılar evi gerçekten ihtiyaca karşılık olamaz noktasında. Mutlaka onun içinde artı bir yerleşim binaları gerçekleşecek. Diğer taraftan belediyemiz bisiklet konusunda bir hamle oldu. İyi projeler yaptı. Bunun sokakla ve halkla bütünleşmesi yönünde daha pratik detay işleyişlerin devamı gelecek. Engelli yurttaşlarımızın özellikle daha az engelli bir ortam nedeniyle projeler üretilmesi gerektiğini düşünüyorum. Diğer bir konu sanıyorum özellikle ailelerin çok rahatsızlık duyduğu bir konu. Lüleburgaz'da son yıllarda oluşan pavyon niteliğindeki iş yerlerinin kesinlikle, kesinlikle şehir dışına çıkması için gereğini yapacağıma söz veriyorum. Teknopark meselesi yine belediyemiz 3-4 yıl bu konuda hamleleri oldu, atakları oldu. Netice itibarıyla iktidarı yenemedik bu noktada. Ancak Havaradar Mevzi Komutanlığı mevki herkes bilir. Bağlarbayırı mevki 980 dönüm bir alan. Burada mutlaka Teknopark ana teması içinde Tekirdağ'daki Ziraat Fakültesi hükmünü yitirdi. Onun buraya gelmesi, Kepirtepe'deki Eğitim Fakültesi'nin mutlaka olması, bir üçüncüsü de Güzel Sanatlar Fakültesi ile burada üniversitenin yapılması hususunda yıllardır bir mücadele içindeyim. Eğer yetki kazanırsam kesinlikle bunun yapılması için ciddi şekilde çalışacağım. Raylı sistemde bir hat denemesi algısı söz konusu. Bunu da yine Lüleburgaz'daki taşıt ilişkisiyle uğraşan şirketler temelinde ele alarak yapmayı planlıyorum. Özellikle petroller, yani Bağlarbayırı noktasından Kepirtepe'ye kadar bir hat, yani 3 vagonluk gidiş geliş hattı kafamda var. Bunu başardığımız takdirde, hayata geçirdiğimiz takdirde bunun arkası mutlaka gelecektir.
Benim tabii çevre konusundaki çoğunlukla bu mücadelemin temelinde de Lüleburgaz Deresi. Bunu da 12 yıl öncesi çizmiştim ve yine özellikle dere mevkiinde aşağı sanayide oturan ya da Yıldırım Mahallesi, Dere Mahallesi mevkinde yaşayan yurttaşlarımız dere taşkını ile ilgili ortaya çıkan sorunları birebir yaşamış insanlar olarak 2009 yılında Devlet Su İşleri temelinde mücadelesini verdiğimiz Türkerli Çiftliği'nden Kaynarca Sapağı'na kadar 36 kilometrelik bant hem enine hem derinliğine açtırarak 2009 taşmasında da hasarsız meseleyi atlattık. Bunun mutlaka projelendirilerek arkasının çok daha profesyonel bir şekilde olacağına söz veriyorum. Yeşil alanlar kesinlikle her bulduğum noktada artı şekilde değerlendirilecek bir anlayış olarak olduğunu bilmenizi rica ediyorum. De sözünü ettiğimiz bir mesele. Geçmişi olmayan toplumların geleceği asla olamaz arkadaşlar. Özellikle Edirne tabii başkent olmasının da bir nedeni temelinde AKP iktidarı döneminde Edirne'deki 300 küsur tarihi eser restore edildi arkadaşlar. Bununla da ilgilendiğim için çok iyi biliyorum ve kendim Mimar Sinan Üniversitesi mezunu olduğum için de bunu görmezden asla gelemem. Ve sizlerin de bir kentli olarak başta Külliye, Taşköprü, Çeşme Meydanı Çeşmesi ve benzer bütün tarihi eserler kesinlikle hayata geçirilecektir. Ben arkadaşlarım AVM sözü asla vermiyorum. Ben halkımın, sokaktaki vatandaşımın, küçük esnafımın geleceğiyle ilgili meselelerle uğraşacağıma sizlere söz veriyorum. 20 yıldır devam eden aynı parti yapısının daha denetlenebilir olması noktasında eğer bu görev verilirse kesinlikle daha şeffaf bir anlayışın ortaya çıkacağına söz veriyorum. Bir diğer konu da hepimizin neredeyse hepini evini kapısı çalan kanserle ilgili bir mesele oldu. Dolayısıyla bu amaç dışı kullanım sonrasında ne yazık ki topraklarımız, sularımız, havamız kirletildi. Ve biz birer birer yok ediliyoruz. Bunu çok iyi biliyorsunuz ama kimse bunu yüksek sesle ifade etmiyor. Bugün her ölen 10 kişinin 7'si neredeyse kanser sebebiyle kaybediyoruz. Dolayısıyla bu insanlarımın ilk ayı ve sonrasındaki yapılanması çok mağdur geçiyor. Bunlarla ilgili mutlaka Lüleburgaz'da rehabilitasyon merkezinin kurulmasına öncülük edeceğim.
Diğer taraftan TRAKAP diye bir yapı var. Trakya Kalkınma Birliği. Bu malum 3 vali, 3 tane belediye başkanımızın bir araya gelerek oluşturdukları bir yapıdır. 20 yıl önce kuruldu. Bu konuda da mevcut iktidarın hükmüne ne yazık ki tavır koyamadık. Hakimiyetine hakim olamadık. Bu noktada da kesinlikle projelerimin olduğunu söylemek istiyorum. Çalışma saati olarak 7/24 diye bir ilkem var. Kesinlikle lütfen yanlış anlamayın. Ne uyurum ne uyuturum arkadaşlar. Bir iş bitmeden asla hiç kimse eve gidemez. Geleceğe yönelik asla hata yapamayız. Buna asla izin veremem. Özellikle hiç kimseden artı eksi rahatsızlık duymuyorum anlayış olarak. Ancak iş varsa o işi yapacak adam olmak zorunda. Kıvırmak asla mümkün değil. Yandaşlık asla mümkün olmayacak. Bunu kesinlikle herkesin bilmesini istiyorum. Asla yıkan değil, yapan olacağız. Ve bunu birlikte başaracağız arkadaşlarım. Lüleburgaz mutlaka bunun sonucunda rahat bir nefes alacak. Sen ben yok. Biz varız arkadaşlarım. Bunu sağlamak zorundayız ve samimi olmak zorundayız. Kendim için değil, kentim için gönüllü olduğumu söylemek istiyorum. Çünkü 35 yıldır zaten gönüllüyüm arkadaşlar. Ve diyorum ki her şey hayal ettiğimiz sürece var. Hayal etmediğimiz sürece asla bir şey olamaz. Son noktaya geldim. Başarmak sevgiyle olur. Plansızlığa ve adaletsizliğe dur demek kesinlikle zorundayız. Planlı ve huzurlu bir kent için, bakın bu çok önemsediğim bir cümle. Sadece doğrulara sadık olmalıyız arkadaşlarım. Hiç kimseye herhangi bir sebeple bir anlayışla hareket etmek Cumhuriyet Halk Partili'yle asla uygun düşmez. Ve ben aday adayı olan tüm arkadaşlarımı candan tebrik ediyorum şimdiden. Ve tüm güzelliklerin sağlık, huzur ve mutluluk içinde Lüleburgaz halkı adına, geleceğimiz adına, çocuklarımız adına hayırlı olmasını temenni ediyorum. Ve hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.